Afrika'nın doğusunda, Tanzanya'nın derinliklerinde, insanın içine hem hayranlık hem tedirginlik salan bir göl var, Lake Natron. Gölün yüzeyi, zaman zaman kırmızıya, zaman zaman koyu turuncuya çalan bir renge bürünür. Bu renk, sıcaklığın ve kimyanın iç içe geçtiği, neredeyse dünya dışı bir görüntü yaratır. Ama bu gölün güzelliği kadar tehlikesiyle de bir ünü vardır. Lake Natron'un suları son derece alkalidir öyle ki, pH değeri on nokta beşe kadar çıkabilir. Suyu sıcak, tuzlu ve mineral doludur. İçinde bolca sodyum karbonat, natron, bulunur. Antik Mısırlıların mumyalamada kullandığı türden bir madde bu. Ve işte tam bu yüzden, göle düşen küçük hayvanlar, kuşlar, hatta bazen yarasalar, mumya gibi kuruyarak taşlaşmış halde kıyıya vurur. Ama bu ölümcül doğasına rağmen, Lake Natron aynı zamanda hayatın da ilginç bir sığınağıdır. Özellikle de küçük flamingolar için. Yüz binlercesi buraya gelir, burada ürer. Çünkü yırtıcılar bu sulara giremez. Göl, onlar için bir kale gibidir. Burada gökyüzü kızıl yansır, sular cam gibi parlar. Lake Natron, sanki doğanın hem yıkıcı hem yaratıcı yönlerinin birleştiği bir aynadır. Hem büyüleyici hem uzak durulası.